Uyguladığınız kremlerin cildinize hiçbir katkısı olmuyor. Ürünün bu kadar çok köpürmesi içerisindeki zararlı kimyasalların göstergesidir. Tarlasına dönüştürecek on kusurlu cilt bakım yöntemi. Islak cilde krem uygulamak. Ciltteki fazla yağın temizlenmesine, gözeneklerin küçülmesine ve nemlendirici kremin cildin her katmanına ulaşmasına fayda sağlar. Herkes güzel bir görünüme sahip olmak ister. Makyaj ciltteki kusurları kapatmaya yardımcı olurken bir yandan da cildimizin doğal yapısını bozuyor. Parlak ve pürüzsüz bir görünüm doğru cilt bakımı ile başlar. Peki sizin doğru bildiğiniz şeyler cildinize ne kadar iyi geliyor? İşte cildinizi mayın tarlasına dönüştürecek on kusurlu cilt bakım yöntemi. bir. Güneş kremi kullanmamak. Güzellik uzmanlarına göre güneşli havalarda dışarıda çok fazla vakit geçirmiyor olsanız bile en az on beş faktörlü bir yüz kremi kullanmanız gerekir. Tatile gittiğinizde ise en az otuz faktörlü bir yüz kremi kullanmanız gerekmektedir. Aksi takdirde cildinizde kırışıklıklar ve lekeler oluşacaktır. iki. Islak cilde krem uygulamak. Cildiniz ıslak iken uyguladığınız kremlerin cildinize hiçbir katkısı olmuyor. Cildinizi kuruladıktan sonra teninize uygun kremi sürebilirsiniz. Bu şekilde cildinizdeki suyun emilmesine izin vermiş olursunuz. üç. Fazla köpüklü ürünler kullanmak. Fazla köpüklü ürünler kullanmak cildinize zarar verir. Ürünün bu kadar çok köpürmesi içerisindeki zararlı kimyasalların göstergesidir. Bunun yerine daha az köpüren bir temizleyici veya temizleme sütü kullanabilirsiniz. dört. Cildi çok sıcak veya çok soğuk su ile yıkamak. Cildinizi aşırı sıcak veya aşırı soğuk su ile yıkamak cilt dengenizi bozar. Doğru yöntem cildi ılık su ile yıkamaktır. Bu şekilde cildiniz hem kusursuz bir görünüme kavuşur hem de sağlıklı kalır. beş. Çok fazla pudra kullanmak. Özellikle sıcak havalarda cildin mat görünmesi için pudra kullanılır. Fakat pudra ciltteki parlaklığı engellerken gözenekleri kapatarak cildinize zarar verir. altı. Yastık kılıflarını çok sık değiştirmemek. Uzmanlar yastık kılıflarının birkaç günde bir değiştirilmesini öneriyorlar. Cildinizdeki teri ve yağı emen yastık kılıflarını uzun süre değiştirmeden kullanmak cildinizin yağlı ve sağlıksız bir görünüm kazanmasına sebep olur.
yedi. Tonik kullanmamak. Yüzünüzü yıkadıktan sonra tonik kullanmak, ciltteki fazla yağın temizlenmesine, gözeneklerin küçülmesine ve nemlendirici kremin cildin her katmanına ulaşmasına fayda sağlar. Bu yüzden yüzünüzü yıkadıktan sonra nemlendiriciden evvel tonik kullanmalısınız. sekiz. Yüze çok fazla dokunmak. Yüzünüze çok fazla dokunmak, toplu taşımada ve sokakta ellerinize bulaşan bütün bakterinin yüzünüze taşınmasına sebep olur. Cildinizi sağlıklı tutmak için yüzünüze özellikle dışarıdayken fazla temas etmemelisiniz. dokuz. Abur cubur tüketmek ve yeteri kadar su içmemek. Kızartmalar, hamur işleri ve tatlı gıdalar sağlığımız açısından da cildimiz açısından da tehlike oluşturuyorlar. Uzmanlar bu gıdalardan uzak durmamızı, sebze ağırlıklı beslenmemizi tavsiye ediyorlar. on. Yağlı cildi kurutmak. İçeriğinde alkol veya sülfat bulunduran, cildi kurutma özelliği olan ürünler kullanmak veya yüzünüzü çok sık yıkamak vücudunuzun su kaybetmesine ve cildinizin soyulmasına neden olur. Jojoba yağı veya üzüm çekirdeği yağı ise cildinizin yağ oranını dengelenmesine yardımcı olur. Parlak ve pürüzsüz bir görünüm için bu maddelere dikkat edin. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güzel ve güzelliklerin olduğu iyi günlere. Esenle kalın.